Bu zamana kadar hep iyi insan yetiştirme gayretinde oldum. Şimdi doğanın bize sunduklarını doğru yetiştirmeyi öğreniyorum.
Her geçen yıl kariyerime yeni şeyler ekledim. Şimdi sevdiklerimin hayatına yeni tatlar ekliyorum.
Zamanı geriye saramam ama tarihin derinliklerinde kaybolmayı öğrenebilirim.
Çocukluğumdan beri sayıların dilini anlamaya çalıştım. Şimdi tasarımın büyülü dünyasında kendimi keşfediyorum.
Lisans veya ön lisans öğrencisi ya da mezunuysan, kariyerine, hayallerine ve ilgi alanlarına göre 28 ön lisans ve 20 lisans programı AnadoluUniversitesi İkinciÜniversite programlarında seni bekliyor. Üstelik sınavsız giriş imkanıyla. Çünkü burada hayallere açık öğretim var.